Bayağı üzdü.
Kanka bu map değişmiş yalnız, biliyor musun?
İnsan gibi oynayacağız mı?
Yok yok, map aynı.
Kanka biz oraya girerken şeyi açmıyorduk.
Can alın abi, can alın.
Serice beni izle beni. Anıl bırak, Anıl ölsün.
Ben silahçıya girelim diyorum aga.
Ya girme abi, yürü ya.
Aynen lazım, silah lazım.
Lazım değil abi.
Abi geride zombi bırakmasanız da tank mı geliyor?
Yok kanka, bir adamı zombiler yiyor, o bağırıyor, onun sesi o. Server'a özel bir şey o yani, server demişim, haritanın bir şeyi o.
Adam geliyor.
M4'ler nerede?
Silahlar yok. Oo buyur.
Ama can paketi var. Yağız can yap, al bunu istiyorsan.
Yok. Ben ondan
Siz nasıl bu kadar canınızı götürebiliyorsunuz? Ben onu anlamıyorum.
Ben Poyraz'a can basayım bari ya.
Aa beyler arka tarafta kapı var.
Adam canı kaldı adam.
Aa lan! Şşt, abi beyler yardım. Şşt, arka taraftayım lan. Lan.
Abi çok geç kaldım. Gerçekten çok geç kaldım. Ve ben canı Poyraz'a bastım.
Harbiden çok geç kaldınız.
Ve Spitter şu an
Kaçın. Kaçın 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 kaçın. Kaçın kaçın.
Kanka ön kapıyı tuttular.
İleride, ileride çıkacaktır o.
Ön kapıyı tuttular abi. Bitti. Abi neden buraya girmekte ısrar ediyorsunuz?
Dedim girmeyin diye.
Lanet olsun hepinize.
Selamünaleyküm.
Silah yok, bir şey yok. Boşu boşuna gel.
Zombiler 5-5 vuruyor ha.
Cadı var. Cadı var.
Abi. Şşt. Anıl tut lan.
Efendim?
Tut, adamı dövdüler.
Neyi?
Can basacağım kendime.
Tam can yapın birbirinize.
Cadı var la.
Ben silahçıda silah yok abi, var mı böyle bir şey ya? Silahçıda silah olur abi.
Yağmalamışlar.
Kanka geçen maplerde yağmalamadılar da şimdi mi yağmalıyorlar?
Aa,
Rastgele işte.
Ha biz direkt aşağıda doğduk.
bir yerde cadı var ama ben göremedim.
Aynen çatıya çıkmadan biz aşağı indik. Kısa yol buldum yani. Çaktırmayın. Anladın, görüyorsun prolu.
Abi ben görmüştüm orayı da oradan gitmedim ben, Yağız yukarıda diye.
Anladım.
Oğlum, daha kısa ya.
Anladım kanka.
Silah alacaksın, oraya hemen gideceksin.
Yağız'ı tek bırakmayalım abi.
Hadi herkes aşağı inebilir mi? Abi bekleyin bekleyin.
Yağız ölürse şimdi sıkıntı çıkar. Bu bizi koruyor.
Siz aşağıda mısınız? Aşağı nereye gittiniz?
Yağız beklesene, ben yanına geliyorum abi.
Başlatma başlatma, bir şey başlatma.
Yağız smoke çek. Yağız arkandayım.
Gördüm.
Smoke weed every day.
Ben.
Abi aşağı düştüm. Abi feeder.
I got you. You're not gonna fall. Here, let me help you up.
Yürü yürü yukarı çık, bunlar bir şey halledemeyecekler.
Radyoyu açmak lazım.
Testere var yalnız burada.
Radyoyu açmak lazım.
Ya burada defibrilatör var. Ben kendime
Cadıyı gören var mı cadıyı?
Ben duyuyorum ama görmüyorum.
Testereyi alacak mısınız? Motorlu testere var.
Al al.
Hadi iniyorum ben. Hunter var dışarıda.
Ama o sarhoş niye zıplıyor?
Çıkıyoruz ya.
Easy kase.
Aa, Charger geliyor.
O al sana silah.
Charger geliyor.
Gel burada, gel gel, bir sürü silah var. M4 var, ne istersen var.
Charge alırım.
Altta mı?
Var var, burada var.
Nerede?
Burada bir sürü silah var.
Aha silahlara bak.
Hemen geliyorum.
M4 var, sniper var.
Neredeler?
Sniper'ı ben alabilirim.
Ben pompalı istiyorum.
Yağız ay Poyraz bir alt katta da.
Sniper'ı ben alırım ama korumanız lazım.
Peki. Neden?
Aha Charger. Neyse tamam.
Hayır yani neden?
Abi sniper hani şahsi olarak söylüyorum. Çok gereksiz bir silah ama çok fazla vuruyor.
Harbiden öyle. Tekliyor aynen.
Abi smoker. Korursanız ben bir sıksam yukarıdaki ibneye. La oğlum.
Teşekkür ederim.
Korumanın K'sini bilmiyorsunuz mu?
Hayır.
Lanet olsun size.
Çıkamıyorum ki yukarı.
Abi ben de buradan çıkamıyorum.
Golf sopası.
Watcha watcha. Atla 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 atla. Koş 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 koş. Zoe'cim çok önden koşuyorsun.
Tank geliyor.
Aa tank.
Geri dön, geri dön, geri dön. Abi yukarısı açık alan abi, geri gelin.
Tank mı var?
Evet geri gelin abi, geri
Ya yok.
Abi görünmez tank.
gelsenize. Abi öldünüz, görüşürüz. Ben tek başıma yaşayacağım.
Abi tank görünmez.
Aa smoker çekti beni de, ben öldüm. Abi yok ya, geri gelin diyorum abi. Hadi Poyraz. Poyraz öldü. Sağ ol Poyraz.
Ne yapayım kanka?
Defibrilatörüm vardı, bassana bana. Hemen ayağının altında. Ver bir şok.
Ver bir öpücük.
You gonna make it.
Hocam.
Tank geliyor yalnız.
Tankla biz kapışıyoruz.
Zoe çık, Zoe çık, Zoe çık.
Öldü öldü.
Öldürdüm ya la. <laughs> Oğlum bana niye sıkıyorsun?
Ben tankı göremiyorum.
Ben anlamıyorum.
Tank görünmez.
Amına koydum çocuğu, gel gel gel. Gel, nereye kaçıyorsun, gel.
Ay gene ölecek bak. Bir daha gelmem oraya kadar.
Sopa vuracaktım da neyse. Ağzı sinirimi bozdu ya. Bir de arkaya aldı beni ya.
Boş yapma.
Boş yapma Poyraz. Burada ne var? Yeah. Alırım bir dal. Yapıştır.
Yine patlayıcı mı buldun?
Burada bıçak var burada.
Yok ben beyzbol sopasıyla iyiyim.
O ben bıçağı alırım.
Bıçak. Ah be, kaptırdık mı?
Pala kanka.
Kanka katana var diye bıçak almayın.
Katana mı? Nerede?
As Jockey kaptı.
Ben de.
Abi bir Hunter bir Jockey. Bir de Boomer var ha, söyleyeyim.
Bunlar her yerde ya.
Ya bak çocuk suratıma sıçıyorsun galiba arada, anlamıyorum. Bak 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 suratıma sıçıyor bu benim. Bok oluyor suratım. Aha orada bir şey var. Orada bir şey, cephane var. Veya patlayıcı cephane buldum.
Aa siktir lan.
Kurayım patlayıcı cephane.
Abi.
Hayır, yukarıya kurarsın.
Abi siktir.
Aha.
Yağız. Yağız bugün kıçından mı kalktın anlamıyorum ki.
Oğlum bir de birbirinize sıkmasanız.
Ulan ben her şeyi tanklıyorum oradan hala.
Kuruyorum valla şu an patlayıcı cephaneyi. Kurdum.
Vurdun mu? Bir saniye alayım.
Geçti geçti burada.
Beyler bir saniye, nerede savunma yapıyoruz? Onu bir açıklığa koşturalım.
Ben araçların birinin üstüne çıkmaya çalışacağım da.
Başta
Bak abi kapıyı açtım an bak şurada sizden sigara tablosu çıkacak. Bak bak şu tablo var ya.
Beyler bir saniye. Beyler buldum. Burada defans yapıyoruz.
Yağız sen şurada dur abi. Bak, ya da ben burada durayım, sen aç.
tamam.
Beyler buldum.
Burada defans yapıyoruz.
Beyler. Beyler burada.
Bak Yağız sen git kapıyı aç, ben de bunu alacağım.
Beyler. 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 Takıyor musunuz beni?
Heh.
Ses burada.
Anıl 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 kapı açık, kapı açık.
Abi bak defansla alakası yok bu bak. Nasıl?
Poyraz bana baksana be.
Bayağı kapı açık.
Aa kapı açık.
Poyraz.
Kaybettik o kadar.
Tamam. Hayır, kaybettikten değil oğlum. Random veriyor işte. Bizim diğer oynadığımızda da açıktı.
Yok lan bizim diğer verdiğimiz de kapalıydı.
Hayır senden önce de oynadık biz burayı önce.
Hayır, diğerinde de. Abi Charger.
Job var.
Kafa attı. Help me. Abi kaç kaç vuruyor? Abi canım 70'ti, 29 oldu.
Aa, ben alacaktım ya.
Aha evet kaldık.
Al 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 senin olsun.
Sen çık biz kal. Aha lan.
Asik yardım lan öldüm.
Memur bey bir durur musunuz? Ben burada puan kasarım aga.
Sen de sonra diyecek en çok zombi
Oh.
Çakal mısın oğlum?
öldüren benim
Oh kebap kebap. Oh maşallah. Lan.
Gir içeri.
Tamam abla. Pardon.
Lan bak oğlum sıkmayın ya.
Lan sıkma, yatacağım kapıyı kapa.
Anıl.
Niye başlamıyor?
Oo benim sevdiğim pompalıdan var.
Poyraz.
Aç aç.
Gel şuraya hadi.
Şimdi orada 10-15 tane zombi vurdu ya diyecek en çok ben vurmuşum. Bak şimdi bak.
Ah ah.
<laughs> Ya.
En çok ben vurmuşum.
<laughs>
<laughs> Yine ezikler oynayamamış.
Tanka kim vurmuş en fazla?
Tanka dokunmadım abi.
Kanka tank.
Nasıl ya? Bir saniye ya ben <laughs> bir saniye tankı sen nasıl daha fazla vurdun?
Tank bende görünmez oğlum.
Tanka molotof attım. O molotof yeter.
Şey yakın dövüş silahıyla, golf sopasıyla golf oynadım ya kafalarında az önce.
Ha.
Hepsini de orada şeyde aldım he. Zombilere en son bitirmeden önce vurayım şunları da puan alayım dediğim yerde aldım 38'inde.
Eyvah.
Oo. Yağız yine döktürmüş ya.
Zaten ben döktürüyorum.
Yağız.
Yağız'la ben kapışıyoruz. Diğerleri nerede?
Yağız bir puan fark var konuşma.
<laughs>
Ay.
Çaktırma lütfen.
Poyraz bir puanı bana atsana abi.
Abi can niye yok base'te?
<laughs>
Benim canım 7 şu an. Bana can basabilir misiniz?
No.
Canını yediler senin canını.
<laughs>
Tamam sus.
Oğlum.
Aa, ben niye yüklenmedim?
Ben yükleneceğim inş.
Boştasınız hepiniz. Sprey de yapamıyorum. Biz zombi öldüreceğiz.
Abi ben kaldım.
Witch var direkt.
Ha geliyor herhalde. Yüklenecek inç.
Yüklenmedi.
Kanka Witch'e vurup kapıyı kapatsana.
Yüklendi.
Yüklenmedi.
Welcome back bitches.
Yok ben gelmek <laughs> istemiyorum.
Witch nerede?
Sesi geliyor. Bu cam bassana bana. Yağız.
Ah.
Ah biraz elle beni evet.
Senin canı anı şey almış, Poyraz almış.
Kim ya?
Senin canın full, elinde can paketi var.
Poyraz. Lan oğlum.
Abi açsana da.
Pardon.
Şimdi bırak bırak biz buradayız ya. Bir ne yapıyorsun hocam, iyi misin? Abi gitti ya.
Pat yanıcı cephane buldum beyler.
Aa,
Ya bak Yağız, bizi satıp gidiyorsun.
Ben bir şey yapmadım ki.
Çok gidiyorsun abi, kal bizle. Ya çocuk yapma şöyle şeyler ya.
Burada bir şey yok. Yol buradan değil.
Anladın mı kanka?
Hayır, hayır normalde yaparsın anlarım da videoda niye yaparsın ya?
Yeah. Ya yemişim videosunu.
İnsanlar seni duymak zorunda mı?
Evet.
Anladım kanka.
Yol buradan değil.
Thanks. Ben Zoe modu...
Ya sağdan gireceğiz, sağdan.
Ben bakıyorum.
Nerede? Ben yolu bilmiyorum gene ya.
ben de bilmiyorum da.
Bu taraftan.
Nereden?
Buradan buradan. Ya şuradan, lan, şuradan çıkmamız lazım.
Ya Kürt müsün oğlum? Ha hatırladım hatırladım. Go.
Da çıkılmıyor.
Bye
Çünkü
Kanka çünkü yol
bye.
oradan
oradan değil.
Tamam tamam, çıktım çıktım.
değil lan. Diyorum burada.
Kanka yol oradan değil.
I'm only person.
Yol buradan.
Ya oradan aşağı
Abi yolda
Aa cadı.
inmiyorsun Mücahit.
witch var. Yolda witch var.
Desenize lan aşağı inmiyorsunuz.
Daha.
Ben mi? Sıkı şuna. Sık şuna sık.
Görmüyorum ki nerede?
Abi zombiye fake atıyorum. Sık şuna. Abi sıksanıza. Abi niye sıkmıyorsun? O kadar fake attım ya. Gerçekten ayıp ettiniz ya.
Doğra Zoe.
O kadar fake attım abi.
Doğra Zoe. Doğra.
Ulan arkada polis dövüyor.
Polisi dövdüm.
Can basar mısınız ya da basmayın, tamam. Sonra basarsınız.
Ya Spitter'ı nasıl sokayım? Bu ne ya? Böyle sis mi olur ya? Tamam. Olmuş.
Yanıcı cephane kurayım mı?
Kanka boss için bak onlar tanıştırayım boss.
Kanka ben valla can buldum ama bunu kurarım.
Kurma yere at sonra onu kur. Al yeri. Allah Allah.
Anladım kanka. İki tane can bularsam.
Da bize bırak biz sana basalım.
Anladım.
Burada cam var buralarda yani.
Defi buldum beyler, defi.
Etrafa biraz
Bir
Defi'yi aldım
baksanız buralarda
dakika.
ben, alsanıza şunu, yerde var.
Abi Zoe'nin canı az dolaşamaz. Zoe neredesin?
ben cam bulacağım.
Zoe gel buraya. Abi Zoe nerede?
Aga 38 canım var. Zoe'den kötüyüm şu an.
Oo Scar buldum beyler.
Zoe buraya gel.
Scar. Adamı Scar. Dur.
Zoe bana da Pills'ını at var ya.
Ben de pills kullanmadım ha.
Zoe hiçbir şey atmak zorunda değilsin Zoe.
Tamam Zoe sen bana Pills ver, o da sana can bassın.
Pipe var.
Nasıl plan?
Neredesin?
Kızım bak bana bak bak.
Bunlar hep ellemek için biliyorum.
<laughs>
Be
Al bir şey buldum. Patlayıcı mermi mi? Yanıcı mermi mi? Ondan buldum.
Yakarım lan kendimi.
Ah, Medkit de buldum.
Yakarım oğlum.
Yanıcı mermiyi bıraktım.
Yak kanka.
Stüdyodan geçiyoruz.
Yanıcı mermi bıraktın mı?
Bıraktım.
Çok geç. Aa, bıraktın mı? Yanıcı mermi gitmiş beyler.
Ben de.
Tamam.
Hayır, bir tane daha vardı. Ondan başka.
Oha.
İki tane vardı.
Demek ki neymiş? Bu haritada iki tane boss gelecek. Geçmiş olsun.
Ne ala.
Güzel mantık.
No.
Beyler bunu açıklayın.
Aha çok.
Oha.
Elimde pala tutarken nasıl flashlight'ı açabiliyorum?
Veya Pierce var burada.
Artık yok. Bir tane daha var gerçi.
Abi yiyor beni. Abi 20-20 götürüyor. Yedi beni, bitirdi. İki canım var. Zoe bitirdin beni Zoe.
Ben ne yaptım oğlum?
Bak beni vuruyorlar şu an, bak bana fark etme.
Kanka mermi değiştiriyorum bak, tanıştırayım.
Mermiyle mi?
Gel Zoe seni belli.
Evet.
Anladım, memnun oldum.
Merhaba yavrum.
Mr.
Hayır.
Reload.
Kanka senin elinde keleş var.
Evet.
Bende farklı görünüyor ama yani.
Poyraz.
Abi burada tank görünüyor.
Poyraz tanıştırayım. Elimdekiyle tanışmak ister misin kanka?
Hayır kanka, bomba atar olduğu çok açık. Kullanamayacaksın ve bizi öldüreceksin büyük ihtimalle.
Anladım kanka.
Ya bu arada o bize 50 vuruyor. Yani o yüzden bize doğru atma.
Burada araba geliyordu değil mi?
Tamam mı?
Yo, araba geçti kanka.
Burada mıydı o?
Araba önceki bölümdeydi ya.
Aslan parçası.
Ha.
Şunu herif niye ölmüyor? Ölür müsün?
Arka sırtından dayak yiyor kanka o.
Ya boş yapma ya.
Ha tank.
Tank geliyor, tamam çok güzel.
Tank yoktan var oldu yalnız ha.
Aha.
Orada yoktu.
Abi tankın kıyafete bak, tankın üstteki.
Merhaba.
Ha ben tankı göremiyorum.
Abi bir saniye yol verin ya. Abi yol versenize.
Ha ben tankı göremiyorum. Rastgele sıkıyorum şu anda.
Hacı bana gel. Hacı bana gel. Hemen hemen hemen. Hemen hemen hemen.
Ha boss'u göremiyorum ki ben tankı.
Neden? Öldü tamam.
Farklı skin yükledim.
Sana şöyle söyleyeyim, öldü.
Bence öldürelim bunu, ben defi basayım buna.
Beni mi?
Aynen.
Yolda ölür zaten.
İyi öldür beni. Ölümüm Zoe'nin elinde olsun ama.
Bir dakika, watch your head diyor, ne diyor? Bir sıkayım oraya.
O suya düşme, suya düşme.
Abi atom bombası geldi.
Abi vurma Allah aşkına.
Zombi geldi zombi.
Ben de sana vuracağım.
Vur kanka, ben zaten öldüm.
Abi öldüm. Yardım. Kaldım.
Ya bırak herifi, bırak. Herifi bırak. Abi var ya.
Adama vurmasınlar. Adama vurdukları an sıfırlanıyor biliyorsunuz.
Zoe'yi bırak. O Zoe'yi bırak abicim hadi. Ufak ufak.
Tamam.
Yanlış kapı.
Zoe'yi salın.
Yap, yap.
Molotov var.
Yine yanlış kapı.
8 canım var.
Molotov alacak mısınız?
4 can.
Buradan.
Neredesin?
Çıkalım buradan.
Ah.
Bu ne? Oo pil.
Hocam ben şu an beyazım.
Seni full ben besliyorum ben.
Bir pil falan yok mu lan?
Bende şey var. Geç aşağı geç aşağı. Aşağı geç. Sen tek başına aşağı geçer misin?
Niye?
Öldüreceğim seni, sana şey basacağım. Defibrilatör basacağım.
Direkt bas.
Basılmıyor öyle işte. Şok veriyor. Koruyun 2 dakika bir şuraya.
Ölmedim.
Tamam.
<laughs>
Dur dur şey silahlarını falan al.
Oğlum niye alıyorsun silahlarımı?
Adam kalkacak oğlum, adam kalkacak.
Fark etmez oğlum, sömürelim ilk.
<laughs>
Abi şu zombilere bak.
Kaldır beni, kaldır kaldır kaldır.
Hadi hadi adamı kaldır da gidelim.
Oh yeah. 50 can.
Şeyini alsana dur, şeyin adrenalini çalarım.
Yok.
Yerden.
Hayır.
Hah alıyor. Kuruyor musun? Yağız.
Vurayım mı?
Ya
Vurma.
Kurma kurma.
kurma, ileride kuruyoruz.
Charger var.
Asiktir düşün. Lan.
50 can kalmadı.
50 can.
Gene mi? Kemik izi geldi.
Hadi 4 kişi inelim buradan.
Abi beni niye beklemiyorsunuz ya? Ben niye Kürt oldum?
Abi orada neden her şey patlıyor? Çünkü sende bomba atar var değil mi? Kürt. Kullanamıyor da bak.
Can paketi buldum. Oh yeah.
Kanka geldi.
Geldi.
Kase. Ya.
No.
No.
No KS for you. Kanka bana heal pack bassana.
Bay bay. Ha burası bayağı sıkıntılı, kendime basıyorum.
Abi.
Lan arkanda lan.
Burayı zar zar zor bela geçti.
Lan. Ya. Oğlum. Kanka çok şanssız yerde.
Asiktir.
Abi.
Asiktir. Çık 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 çık. Çık çık çık.
Kanka.
Tamam kardeşim, adam vurmadan geçti tabi.
Tanklıyorum ben.
Yanda.
Bana da vuruyor ya.
Abi önüme geçiyorsun. Ben orada kusmuşlar göremiyorum.
Gençler buyurun. Nasılsınız? Kim şey ister beyler?
Bomba.
Adrenalin tabii ki de Poyraz. Al Poyraz'cığım. Dik.
Ya. Bastım kafama go.
Abi nereye gidiyorsunuz ya?
Bana bir heal basar mısınız?
Bilgisayarı açtım.
Yılımız yok.
Heal yok beyler.
Bu
Hadi başlat kardeşim.
Açıyorum bilgisayarı.
başlat.
Açtım bilgisayarı. Aks lazım. Bak şuradaki baltayı çıkaracaksınız.
Bak köşeye gel köşeye.
Şu baltayı alacaksınız.
Nerede?
Şu baltayı.
Nerede balta? Balta.
Hani?
Şu bak şu yerdekini. Görev o.
Tamam alırız.
Bilgisayar açıldı.
Beyler köşeye oturun. Gelenleri vurun bıçakla, baltayla işte.
Baltayı aldınız mı?
Daha şimdi vermiyordur. Yalnız o hemen alamıyorsun bu arada.
Geliyor mu? Abi atayım mı direkt? Aynen.
Turn off the power. Gücü şey yap. Bana bir can basın. 40 canım var düşüyor. Yok mu?
Kimse de can yok.
Abi fakiriz.
Heh.
Ağzımız kokuyor.
Yalnız buralar bomboş.
Ha gel.
Balta geldi, balta geldi.
Sökemiyorum. Çok ağır.
Atıyorum bombayı.
Öldüm. At at. Abi bombayı attın. Beni yaktın şu an.
Vur vur duvara vur duvara vur. Ama direkt duvara vur duvara. Oraya değil, o beyaz yere vur beyaz yere.
E abi. Meleğe abanın.
Kanka nereye vuracağım?
Buraya buraya.
Meleğe abanın abi.
Bak bak bana bak bana bak.
Bak buraya vur, buraya.
Charger.
Kanka burada kırılacak bir yer yok.
Var orası. Oyun haritası arkada bitiyor.
Dur daha vermedim ha acaba bilmiyorum. Geçen bende de bayağı bir...
Aa vermedi. İlk önce burayı yapmam lazım galiba. Burayı gösteriyor. Abi düştüm.
Şimdi yap.
Düştüm düştüm.
Heh kalk, şimdi kurma geldi. Adamı kaldırın.
Düştüm. Ya olmadı bırakın öleyim ben.
Zombileri sık, sen başındaki zombileri sık, geliyorum bak onlar ölsün.
Gelene kadar ben ölmeyeyim mi kardeşim?
Tepeden akın akın geliyorlar.
Bitti bitti.
Beyler biz Spitter'e bakarız.
Şu gelene sık bak, gelene sık lütfen.
Ben kırdım.
Sen de adam beyzbol sopasıyla kırdı. Demek ki balta yalanmış.
Çünkü ben kırdım.
Abi.
Ya.
Abi.
Kapat kapat kapat.
Bana hemen iyi basın öldüm.
Aa siktir alıyordum.
Ezgi.